KESK ortak metnini okumak üzere tüm Belsen üyesi Gülcan Gökay ve Özgür Mutlu'yu platforma davet ediyoruz.
İşçiler, emekçiler, kadınlar, gençler,
Üniversiteliler, liseliler, genç işsizler, emekliler,
demokrasiye ve hukuka sahip çıkanlar.
umudu ve mücadeleyi her yeni günde büyütenler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bugün bir Mayıs. İşçi sınıfının, ezilen halkların, kadınların, çevre hakları savunucularının, tüm kesimlerin sorunlarıyla, talepleriyle alanlara aktığı, birlikte mücadele için birleştiği gündür bir Mayıs.
bir Mayıs'ın yüz yirmi altıncı yılında sömürüye, baskıya, emperyalist savaşlara karşı mücadelemiz sürüyor, sürecek.
Tuz koktu. Adalet bitti. Artık neredeyse kundaktaki bebek bile adalet talep edecek durumda. Ama iktidar halkın adalet ve demokrasi talebine kulaklarını tıkamaktadır.
Biliyoruz, hiçbir duvar işçilerin, emekçilerin, köylülerin, öğrencilerin talepleri karşısında ayakta duramaz. Hiçbir barikat halkın adalet talebini durduramayacak.
Seçilmiş belediye başkanlarının, siyasetçilerin, gazetecilerin, öğrencilerin tutuklanmasıyla başlayan cadı avı bardağı taşıran son damla oldu.
Bu ülke bizim ülkemiz. Emeğiyle geçinenlerin, alın teri için mücadele edenlerin ülkesi.
Bu yüzden inatla adalet diye haykırıyor milyonlarca yurttaş. Bu yüzden inatla eşitlik, özgürlük sloganları yankılanıyor sokaklarda, meydanlarda.
Çünkü biliyoruz ki her bir hak mücadelesi aynı zamanda sınıf mücadelesidir, emek mücadelesidir.
bir Mayıs alanından bir kez daha uyarıyoruz. Tüm seçilmişlere, halkın iradesine yönelik baskılar son bulsun.
Tüm tutuklu siyasetçiler serbest bırakılsın. Halkın iradesini yok sayan darbe pratikleri ve kayyımlar son bulsun.
Tutuklu bulunan potansiyel Cumhurbaşkanı adayları serbest bırakılsın. Siyasi yasaklar kaldırılsın.
Türkiye'nin yarını gençlerimiz serbest bırakılsın. Yargı üzerindeki siyasi baskılar son bulsun.
Tek adam rejimine asla ama asla teslim olmayacağız. Ülkemizin demokratik geleceği için hiç durmadan mücadele edeceğiz.
Bizler tıpkı ekmeğimiz için olduğu gibi adalet ve demokrasi mücadelemizi büyüteceğiz. Kazanana kadar büyüteceğiz. Bu bir Mayıs topyekün birleşik mücadele için başlangıçtır.
Halk kesimleri gün geçtikçe derinleşen yoksulluğa itiliyor. Yoksulluk arttıkça iktidarın baskıları da artıyor.
Grevlere yasak konuyor. Örgütlenme hakkı engelleniyor. Gerçekleri yazan gazeteciler hapse atılıyor.
Sesini yükselten öğrenciler tutuklanıyor.
Gidişata itiraz eden herkes baskıyla susturulmak isteniyor.
Hiçbir engel yoksulluğa karşı mücadeleyle adalet ve demokrasi mücadelesinin birleşmesini engelleyemiyor.
Sendikalarımızla kazanacağız. Meslek örgütlerimizle kazanacağız. Kitle örgütlerimizle kazanacağız.
Emeği ve demokrasiyi savunan siyasi partilerimizle kazanacağız. Örgütlü mücadelemizle kazanacağız.
Bir olmak, iri olmak ve diri olmak için birleşmeliyiz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bir yıl önceki bir Mayıs'tan bu yana ülkemizde pek çok iş yerinde direnişlere ve grevlere şahit olduk.
Keyfi ve hukuksuz grev yasaklarına rağmen metal işçileri ve Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'ndeki işçiler insanca yaşam ve çalışma koşulları için greve çıkan tüm işçileri selamlıyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünü mücadele alanına çeviren, Yusuf Tekin istifa diye diyen, parasız, kamusal, laik, demokratik, ana dilinde eğitim mücadelesi veren tüm eğitim emekçilerinin, velilerimizin, öğrencilerimizin mücadelelerini selamlıyoruz.
İstanbul Üniversitesi'nde barikatları yıkarak sadece kendilerinin değil, ülkenin önünü açan üniversite öğrencilerinin laik, bilimsel, demokratik üniversite ve memleket için boykot mücadelesini selamlıyoruz.
Hemen yanı başımız yangın yeri. Orta Doğu halkları adeta bir orta çağ karanlığına hapsedilmiş durumda.
Emperyalistlerin beslediği cihatçı çeteler bölge halklarını teslim almış durumda. A B D emperyalizminin işbirlikçisi A K P bir yandan hamaset ile Filistin'e sahip çıkıyoruz derken bir yandan İsrail ile tüm ticari faaliyetlerine devam ediyor.
Emperyalistler ve işbirlikçi A K P iktidarı binlerce insanın katili H T Ş lideri katil Kolani'yi ülkemize ağırlıyorlar. Her biri Suriye'nin paylaşımında kurtlar sofrasında yer almanın hesaplarını yapıyor. Suriye'de katledilen Arap Alevi halkının çığlıklarını ise timsah gözyaşlarıyla izliyor.
Bizler biliyoruz, çözümün yolu Filistin'in özgürlüğü için savaşan denizlerin anti-emperyalist yoludur. Selam olsun denizlerin yoldaşlarına.
Siyasi iktidarın gerici ve kadın düşmanı politikalarına karşı kadınlar susmadı. Susmayacak. Her yirmi beş Kasım'da, her sekiz Mart'ta alanları dolduran kadınlar bugün de bir Mayıs alanlarında. Kadınlar iş yerlerinde, sokaklarda mücadele etmeye, kadın dayanışmasını büyütmeye devam edecekler. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz.
Bir selamda ülkenin dört bir yanını dolduran gençlere, liselerden, kampüslerden boy veren o anlamlı mücadeleye, güvencesiz bir geleceğe, antidemokratik uygulamalara, baskıya kafa tutan, her şeye inat, ülkesine sahip çıkma iradesini gösteren gençlere selam olsun size, selam olsun yarınlarımıza.
Bugün kutlama için değil, birleşik mücadelemizi büyütmek için bir Mayıs alanlarındayız.
Onurlu bir mücadele veren emekliler, doğanın talanına karşı mücadele eden çevreciler, barış mücadelesi veren halklar, sendikalaşma mücadelesi veren işçiler, emekçiler, adalet, demokrasi talep eden, halk iradesine sahip çıkan yurttaşlar, gençler, kadınlar, turpla şalgamla devlet yönetilmez, adaletle, demokrasiyle yönetilir diyen üretici köylüler. Hep beraberiz, ayaktayız, birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sizleri Tertip Komitesi adına umutla selamlıyoruz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın işçilerin, emekçilerin birliği.
Yaşasın halkların kardeşliği.
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs!
Yaşasın bir Mayıs.
Yaşasın bir Mayıs!
Doğuda doktorsuz ölen kulları da yaz yaz gazeteci yaz, yaz yaz efendi yaz, yaz yaz gazeteci yaz, yaz yaz efendi.